Merhaba arkadaşlar. Benim ismim Muhammed. Soyadım Öztürk. Ve ben bugün yeni bir profil açtım YouTube'dan. Bu yani bana abone olabilirseniz sizin hayatınızı çok değiştiririm. Bu ben
Değiştirmez ki. Nasıl değiştirecek? Bu YouTube. İstersen ev mi alacak? Ev mi alacak? Ev mi alacak? Ev mi alacak?
evet, ev alacağım.
Ev mi alacak? Yalan atıyor.
Çok zenginim ben, çok zenginim.
Yalan atıyor be. Nereden çekin oğlum, evini gördük. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka şaka. Gördüm evini.
Son bir şey söyleyeceğim.
Kötü değil. Burası benim evim yalnız. Yanlış anlamayın.
Evet, evet, bir şey söyleyeceğim.
Oh! Kafa çaktım adama.
Arkadaşlar, ne diyecektim ben?
Ben gideyim lan. Abone olmayı unutmayın bana.
Bana da.
Oyun videosu çektim biliyorsunuz.
Berker de bana şimdi oyun çektik. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bak.
Berker görüyor şimdi. Size ona bırakıyorum.
Sağ
Arkadaşlar, öğretmen nedense ödev vermeyi unutmuş, biliyor musunuz?
Buna ne gerek vardı? 5 verdi bak. Duymuş yüz. Oh, durmuş. Neyse ben. Neyse devam edelim.
Komik bir var.
Komik yüzü.
Ben iyiyim.
Bilerek düşmüş olabilir. Düşmemiş olabilir de. Ah geldi. Tamam. Ah Berkan Kahraman unutmayın.
Oğlum hemen ödevini yap. Hemen.
Muhammed bu be. Muhammed ne yapıyorsun? Salak mısın? Ne?
Oh, ayağım.
İşte şöyle gerçek işte arkadaşlar. Benim taktığım çerme yüzünden. Karma mı geldi? Ha? Karma mı geldi? Oh oh canım. Kapatıyorum. Kapatıyorum videoyu. Kapatacağım videoyu. Görüşmek üzere. Muhammed son adımı sen yapacaksın.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Oh.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Yine buluşmak üzere. Hoşçakalın.
Abone olmayı unutmayın. Bana.
Bana da.
Bana.
Bana da.
Berker Türkiş ismin.
Benim Muhammed, Alex ve Silver.
Berker Türkiş.
Alex yazsın size yeter. Görürsünüz.
Hayır bir dakika. Hayır yanlış söyledin. Alex'e de çıkmaz. Alex'e de çıkmaz. Onun şeyi.
Ne?
Hotmail'i Muhammed Öztürk yazacak.
Muhammed yazacak. Görüşürüz arkadaşlar.
Öztürk olacak ama. Muhammed Öztürk.
Görüşürüz arkadaşlar.